Karaca'nın sunduğu sinema keyfi reklamlardan sonra devam edecek.
Kemal, o silahı bırak.
Bütün bunların hesabını soracağım Kemal.
Serap'ı sen kaçırdın.
Tek çare bu Ali İhsan denen adama istediğini vermek.
Sen bana yardım mı edeceksin?
Yani ona bir kurban bulmalıyız.
Bunun hesabını soracağım hepiniz. Eğer gemiye binerlerse Orhan'ı bir daha asla yakalayamayız.
Demek sen de sonunda aşık oldun Ekrem. Yine oyun oynamaya kalkma sakın.
Orhan Bey, seninle görülecek bir hesabımız var.
Hanımın Çiftliği yeni bölümüyle yarın akşam Kanal D'de.
Karaca'nın sunduğu sinema keyfi devam ediyor. Karaca'nın sunduğu sinema keyfi reklamlardan sonra devam edecek.
2, 1, buyurun.
Ortada kabak gibi durmasın abicim. Az sola daya şunu ya. Tamam tamam. Akıyor.
Ne çekiyorsunuz?
Teyzeciğim çık şuradan Allah aşkına. Zaten ortalık karışık.
Ay panik yaptım oğlum, görünüyor muyum ben?
Bir de soruyor ya. Yok teyze, çekmiyor seni bu kamera. Gözükmüyorsun.
İyi tamam. Hangi kanal?
Üsküdar'a giderken. İzle, izlet. İzlemeyenleri uygun bir dilden uyar.